Anladın mı? Yoksa bu Efe bu yobazlığın çok farkında. Anladın mı?
Evet.
Ama şu an faşistlerini de tanımış oldu. Direkt Efe'ye koyarsın ve oyunu bitiririz.
Melodi <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Yo, Berk'in önüne koydum.
Melodi. Abi e, günün sonunda oğlum neyin açıklamasını yapıyorsunuz?
Vurdu oğlum adam.
Çağrı Melodi Efe'yi vur diyor. İkisi de faşist zaten.
Vurdu, bence doğru adam vurdu.
Şu tiyatroyu bitirin artık da vurun beni hadi ya.
Çağrı sen konflikte olduğun adamı niye söylemiyorsun Efe diyorsun?
Yo, vurdu ya, doğru adam vurdu yani.
Konflikte olduğum adamı savunmuyorum ki.
Ya <laughs> hala
Ne konflikte olduğum adam ne diyor?
Hayır savunmuyor, niye vur demiyorsun onu diyorum.
tiyatro ya.
Melodi sen şu an büyük testi göremiyorsun Melodi.
Lan onun, onun zaten faşist olduğunu biliyoruz. Sana ne diyorum bak. Mert zaten faşist.
Yes.
Mert Efe ile oynuyor.
Çok ilginç ya.
Efe'ye yönlendiriyor. Samet bir şekilde Efe'ye dönüyor. Bütün okları Efe'ye gösteriyor.
Hayır.
E sana Hitler'i vurmak istiyorsan diyorum zaten. Ha bir tane faşist eksilteyim diyorsan Mert'i vur. Bir tane orospu çocuğu eksilteyim diyorsan da Samet'i vur amına koyayım.
Kanka bu adamın faşist listesi dört liberal açtı.
Ya bak üç saattir sen konuşuyorsun.
Daha niye konuşuyor ya bu adam?
Masada bir tek Çağrı konuştu amına koyayım ya. Sikeceğim anasını siktin oyunun bak. Sen konuşmadığın sürece bak on dakikada oyun bitiyordu kanka.
Ulan bu oyunda play'im mi yok?
Bir konuşmaya başladım.
Play'im yok. Play'im bile yok.
Bak bir konuşmaya başladım. Bir